Ah. Yalnız abi dağlarla aynı seviyedeyim ya, şu karşıdaki manyak dağlarla. Nereye çıktım ben ya? <laughs> Ya görmüyor musun abi? Dağları görmüyor musun? Şaka gibi yerdeyim abi.
Şu kardeşine takıl dedik sana.
Burada Antalya Körfezi arkamda falan. Enteresan bir, yani 360 derece olmasa bile bir 300 derece falan şey var.
Evet, ensende gözlerin olsaydı 360 olurdu.
Ha.
Pozisyonum ters, ben çekimi sonlandıracağım. Tehlikeli.
Aman dikkat et abi.
Aa, problem yok ya. Ne diyorsun? 3 gün, 3. gün sanki fethettik.
Üçüncü gün Yani tamamıyla fethettik.
Tamam abi. Benim de içime sindi.
Ya.
Şimdi güvenli bir şekilde iniş değil mi? Bütün dağcılık, doğa sporlarına tutkun olan ya da girmek isteyen insanlar için önemli şey nedir?
Güvenli
Çıkış mıdır, iniş midir?
İniş daha şeydir çünkü çıkarken kendini güven alabiliyorsun ama inerken biraz sıkıntı oluyor.
Nozur.
Bir de heves kalmıyor abi inerken artık.
Aynen öyle.
Bir şeyi başarmışsın artık. Anlatabiliyor muyum? Heves kalmıyor.
Artık hayatta kalmayı başarmak.
Ha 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 artık hayatta kalmak istiyorsun.
Tamam. Hadi kapatıyorum. Çok uzattık.
See you later.
Bütün izleyicilerimiz inşallah keyif almışsınızdır. Sizi görmek üzere. Seviyoruz. Ya da sevmiyor da olabilirsiniz.
Hiçbirini sevmiyorum.
<laughs>